Anadolu'nun eski, sisli ormanları, geniş bozkırları ve saklı vadileri, her bir taşında, her bir rüzgar esişinde evrenin sırlarını fısıldar. İşte bu toprakların kalbinde, doğanın ve yaşamın özünü yansıtan bereket boynuzu, mistik bir efsanenin somut ifadesi olarak karşımıza çıkar. Düşünün ki, antik zamanlarda henüz insan ve doğa arasında kopmaz bir bağ vardı. Yıldızların dans ettiği gecelerde, gökyüzüyle yeryüzü arasında kurulan görünmez köprüde, doğanın cömertliği, bereketin sırrı adeta bir boynuz şeklinde kendini göstermişti. Anadolu'nun kadim halkları, tarımın ve hayvancılığın yaşam kaynağı olduğu bir dünyada, toprakla, suyla, havayla iç içe yaşamış, bu gizemli güçlere tapmışlardı. İşte o tapınma duygusunun ve doğanın kudretinin simgesi, bereket boynuzu olarak ortaya çıkmıştı. Bu sembol, sadece bir sanat eseri ya da süsleme unsuru değil, aynı zamanda doğanın kucaklayıcı gücünün, evrenin sonsuz döngüsünün ve yaşamın sürekli yenilenen enerjisinin bir yansımasıdır. Boynuzun kıvrımlı yapısı, doğanın kendi kendini yenileyen ritmini, bitkilerin yeşerip solar, mevsimlerin birbirini kovaladığı döngüyü andırır. İçine yerleştirilen meyveler, tahıllar, çiçekler, yeryüzünün cömertliğini, bereketin ve yaşamın sırlarını sembolize eder. Her detayında, sanki evrenin derinliklerinden gelen bir hikaye, bir sır saklıdır. Antik çağlarda, Yunan ve Roma mitolojisinin etkisiyle birleşen bu sembol, Anadolu'ya yerleşen yerli inançların ve doğa ritüellerinin ötesine geçmiş, farklı kültürlerin, farklı medeniyetlerin bir araya geldiği ortak bir dil oluşturmuştu. Amalta'nın boynuzunda yaşanan mucize gibi, bereket boynuzu da doğanın insanlara sunduğu lütufların, bereketin ve bolluğun simgesi olarak kabul edilmişti. Zaman içinde, tapınakların süslemelerinde, duvar resimlerinde, seramiklerde ve mozaiklerde kendine yer bulmuş, İmparatorlukların ihtişamı ile köylülerin günlük yaşamı arasında köprü kurmuştu. Doğanın içindeki her varlık gibi, bu sembol de bir yaşam öyküsüne sahiptir. Anadolu'nun sıcak güneşi altında, bereketin ve bolluğun habercisi olan boynuz, doğanın gizemli ritmini ve insanın evrene olan bağlılığını anlatır. Eski zaman rahipleri ve şamanlar, dualarında ve ritüellerinde bu sembolü kullanarak, yeryüzünün ve gökyüzünün enerjilerini bir araya getirmiş, kutsal bir denge ve uyum arayışının ifadesi olarak sunmuşlardır. Bir nevi, doğanın sesine kulak veren, evrenin sırlarını okuyan kadim bir dil gibi, bereket boynuzu, insan ruhuna derin bir huzur ve bağlılık hissi aşılar. Gizemli ve doğal yapısıyla, Anadolu'nun bereket boynuzu, zamanın ötesine geçerek modern dünyaya da ilham vermiştir. Bugün bile, arkeolojik kazılarda gün yüzüne çıkan bu antik motif, müzelerde sergilenirken, modern sanatçılar ve tasarımcılar, bu kadim sembolden ilham alarak eserler yaratmakta, doğanın ve yaşamın sürekliliğini anlatan yeni yorumlar getirmektedir. Her bir kıvrımı, her bir detayı, doğanın büyüsünü, evrenin gizemini ve insanın varoluş mücadelesini yansıtır.
Bu sembolü anlamak, Anadolu'nun zengin tarihine ve mistik kültürüne bir pencere aralamaktır. Bereket boynuzu, yalnızca geçmişin bir hatırası değil, aynı zamanda geleceğe dair umutların, doğanın yenilenme gücünün ve yaşamın kutsallığının simgesidir. Anadolu'nun kadim topraklarında, doğa ile insan arasındaki o ince, görünmez bağın en somut, en dokunaklı ifadesi olarak, bereketin sırrını taşıyan bu boynuz, gizemli öyküsünü her yeni nesile fısıldamaya devam eder. Kelimelerle anlatılması güç olan bu derin anlam, dinleyiciyi adeta geçmişin o sisli sabahlarına götürür. Mistik bir ormanda, hafifçe esen rüzgarın taşıdığı fısıltılar arasında, doğanın sonsuz döngüsünü ve yaşamın yenilenen enerjisini hissettirir. Anadolu'nun bereketi, doğanın cömertliği, yaşamın devamlılığı ve evrenin sırları, bereket boynuzunun kıvrımlarında gizlidir. Bu sembol, insanın doğayla uyum içinde yaşama arzusunun, evrenin sunduğu eşsiz lütufların ve doğanın mistik hikayelerinin bir aynası gibidir. Her bir detayında, gizemli bir doğa masalını anlatan bereket boynuzu, Anadolu'nun kalbine işleyen, geçmişin ve geleceğin arasında köprü kuran, doğanın sesiyle konuşan bir hikayeye dönüşür. Bu hikayeyi dinlerken, antik zamanların ruhunu, kadim ritüellerin büyüsünü ve evrenin sonsuz enerjisini hissetmek mümkündür. Anadolu'nun bu kadim sembolü, yüzyılların bilgeliğini ve doğanın şaşırtıcı cömertliğini gözler önüne sererken, bizlere de yaşamın sırlarını, evrenin derinliklerindeki o gizemli hikayeyi anlatır. Gelin, bu mistik yolculuğa birlikte çıkalım. Anadolu'nun kadim topraklarında, doğanın gizemli sırlarını, bereketin ve yaşamın sürekliliğini hissettiğimiz o anı paylaşalım. Bereket boynuzunun gizemli öyküsü, sizlere doğanın kalbinde saklı olan o derin anlamı, yaşamın kutsallığını ve evrenin sonsuz enerjisini hatırlatsın. Her bir kıvrımı, her bir detayında saklı olan bu kadim sır, bize insan ve doğa arasındaki ayrılmaz bağı, yaşamın sürekli yenilenme gücünü ve evrenin büyülü ritmini fısıldar. Ve böylece, Anadolu'nun mistik bereketi, bereket boynuzu aracılığıyla, hem tarihsel bir miras olarak, hem de ruhani bir rehber olarak yolumuza ışık tutmaya devam eder. Doğanın, evrenin ve insanın ortak hikayesini anlatan bu sembol, her zaman, her daim, yaşamın sırlarını ve bereketin gücünü canlı tutacaktır. Bu tarz içerikler için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.